Muhtemelen Spike'ın o gizemli sesini sanki bu videoda duyduk arkadaşlar. Burada durdurmamın sebebi Spike buraya bastığı zaman galiba ve muhtemelen Spike'ın sesini ilk defa duyacağız arkadaşlar. Kötü planları bunlar. Planları tıkır tıkır işlemiş. Kötü planları tuttu. Bazı karakterlerimize suç atıldı ve dikkatler dağıtıldı. Kafasındaki bu işaretin de mister P'ye benzemesi yine sanki işler mister P'ye dönecek gibi geliyor. Çok da emin değilim. Arka taraftaki savaşçılarımıza bakarsanız hepsi kız. Muhtemelen şu an yine bir dikkat dağıtıyorlar. Oyundaki savaşçılarımızdan mıdır, yeni gelecek savaşçılardan mıdır bilmiyorum ama kupayı çalan birisinin resmen kız olduğunu açık açık burada bize gösterdiler. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Kanalımızda bugüne kadar yaptığımız gizem videolarını bir kenara bırakın. Kupayı kim çaldı serisinin yeni bölümüyle işte Brawl Stars e-spor sayfasındaki o önemli videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, demişlerdi ki bir dahaki ayı bekleyin. Şu an kupanın kimin çaldığı konusunda bir bilgi hala yok ama şüpheliler var. Özellikle üç tane, hatta dört tane şüpheli var ve net olarak şüpheli karakterlerimiz var arkadaşlar. Fakat şüphelilerdense, kupayı kimin çaldığındansa bizim ilgimizi çeken ve gerçekten şok eden başka bir durum daha var. Muhtemelen Spike'ın o gizemli sesini sanki bu videoda duyduk arkadaşlar. Sanki diyorum, kararı size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Şimdi baktığımız zaman bu kez kupayı kim çaldı şeklindeki animasyonun yeni bölümünü sizlerle beraber izleyeceğiz. Öncelikli olarak kesintisiz sizlerle izleyeceğiz. Daha sonra orada anlatılanları sizlere ben Türkçe olarak açıklamaya çalışacağım. Bakalım kupayı kim çalmış? Spike. Spike'da neler oluyor hep birlikte görelim.
Trophy. It's gone!
Maybe you should ask someone who wasn't at the party that night.
Ve başlıyoruz arkadaşlar şu an. Önce sizlerle izleyelim.
Spike, our evil plan is working. She has followed her orders. Distractions are in place. Soon the trophy will be ours and the tournament will be ruined.
Burada durdurdum. Burada durdurdum. Çünkü Spike buraya bastığı zaman acaba oradan gelen ses Spike'ın mı? Muhtemelen Spike'ın sesi arkadaşlar. Oyunun en gizemli durumlarından birisiydi.
Burada durdurmamın sebebi Spike buraya bastığı zaman galiba ve muhtemelen Spike'ın sesini ilk defa duyacağız arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasını yorumlaya yorumlaya gitmek istiyorum. Çünkü buradan sonra artık çok çok bizi ilgilendiren şeyler var aslında ama yorumlayarak gitsek daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi baştan teker teker sizlerle neler oluyor, neler bitiyor hep birlikte bir görelim. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar baktığımıza göre yine her serideki gibi baştan öncelikli olarak neler olmuş, neler bitmiş hep birlikte özet olarak gösteriyorlar. Onlara bakacağız. Daha sonra ise hemen kupayla alakalı bazı önemli durumlardan bahsediyor. Zaten şüphelilerimizi de az önce siz de gördünüz arkadaşlar. Peki bu şüpheliler ne yapmaya çalışıyorlar? İşte bunları anlatıyorlar. Kısaca bir özet olarak geçiyor arkadaşlar burada.
The party that night?
Geçen bölümü anlatıyor şu an. Tara bakıyordu bir şeylere. İşte buradaki simgeyi kontrol ediyordu. Bazı arkadaşlarımız demişti ki bu simge Surge'e de ait olabilir, sekiz bit'e de ait olabilir. Muhtemelen sekiz bitle alakalı bir şeyler de var ki zaten biraz önce siz de gördünüz. sekiz bit böyle şüpheliler arasında Bea ve Cin'le beraber duruyordu arkadaşlar. Yeni bölümümüz başlıyor. Peki yeni bölümümüzde başrolümüz kim? Tabii ki de Dark Lord Spike. Zaten az önce gördüğünüz simgenin aynısını burada da görebiliyorsunuz arkadaşlar. O kağıdın üzerindeki simge burada. Yani bunların simgesi. Zaten bakın arka plan ekranda hemen şurada da gördüğünüz gibi aynı simgeyi görebiliyoruz. Evet, şüphelilerimiz bariz bir şekilde ortaya çıktı arkadaşlar ve burada Dark Lord Spike'la muhtemelen bir görüntülü konuşma gibi bir şey yapıyorlar. Zaten bütün kötü kostümler toplanmış. Virüs sekiz bit, Kötü Cin ve Archvillain B, yanında da Dark Lord Spike.
Dark Lord Spike, our evil plan is
Şeytani bir plandan bahsediyor. Yani burada konuşan muhtemelen Virüs sekiz bit, Evil Plan, yani şeytani bir plan, kötü bir plan. Hatta bir kitap vardı. Şimdi ondan da bahsedeceğiz.
working. She has followed her orders. Distractions are in place.
İşte burası arkadaşlar, kötü planları bunlar. Yani baktığımız zaman burada planlarını açık açık ortaya koymuşlar. Peki bunlar kimler? Virüs sekiz bit, Kötü Cin ve Archvillain B. Bunların başı da muhtemelen Spike ki Spike'a bir böyle e, nasıl söyleyeyim size bir e, bildirim yapıyorlar. Yani artık Spike'a olacakları anlatıyorlar, olanları anlatıyorlar ve planlarında şundan bahsediyorlar. Bakın planları tıkır tıkır işlemiş. Burada planların karşısında gördüğünüz gibi arkadaşlar burada tikler var. Tiklere baktığımız zaman Frank'in partisindekileri meşgul et. Yani Frank'in partisine gidenleri meşgul et. Meşgul edilmiş. Buraya bir tik atılmış arkadaşlar. Onun dışında burada gördüğünüz gibi karanlık madde şeklinde bir durum var. Karanlık madde neyse artık ona da bir tik atmışlar ve geçen sezon bizi de bizi de meşgul etmişler. Yani buraya bakarsanız dikkat dağıtmak. Yani Dikkat dağıtmak için neler yapılmış? Burada bir bandaj. Şahsen bizim de dikkatimiz dağıldı burada. Yani bu kötü planı ortaya çıkaranlar, buradaki karakterler bandaj durumuyla beraber bizi de dikkatimizi dağıttılar. Onun dışında güreş kemeri ve kral tacı. Güreş kemeri ve kral tacı. Güreş kemerini de görmüştük. Kral tacını da görmüştük. O hazine gibi yerde onlar da vardı. Peki yapılacaklar neler arkadaşlar? Şimdi bunlardan bahsetmişler. Dikkat dağıtılması için yapılan her şey yapılmış. Peki burada yapılacaklar ne? Kızı işe al diyor. Yani burada kızı işe al. Kızı işe al derken kız kim? Hangisinden bahsediyor? Birazdan ondan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Onun dışında ona nasıl kötü olunur kitabını ver. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Kötü Olunur kitabı. Oradaki kitabın üzerinde de yine az önceki simgenin aynısı vardı. İşe aldığı kıza bu kitabı ver şeklinde bir durumdan bahsediyor ve kupa hırsızlarını harekete geçir şeklinde bir durum var arkadaşlar. Şimdi alt tarafta Fall Guys şeklinde bir durum var. Bu Fall Guys'ın Türkçe çevirisine baktığımız zaman farklı farklı şeyler çıkıyor ama araştırdığımız zaman suçu üstlenenler, yani suç atılacak kişiler. Yani burada seçilmiş kişiler var. Hemen devam edelim. İşte gördüğünüz gibi isimleri de altta çıkıyor. Carl, Edgar ve Emz. Hatırlarsanız suçsuz bir Carl ve herkes orada çerçevede kupa elinde bir Carl vardı ve dediler ki Carl kupayı çaldı şeklinde bizim arkadaşlarımızdan da yorumlar kısmında gördüm. İşte bizler Virüs sekiz bit, Kötü Cin ve Archvillain B ile beraber Dark Lord Spike'ın dikkat dağıtma olayında bir tek dikkatimiz dağıtılmış gibi oldu arkadaşlar. O yüzden burada aslında suç atılacak kişilerde de doğruyu hamle yaptılar. Bazı arkadaşlarımız Carl dedi, bandajdan dolayı Emz yapmış olabilir dediler. Ama Edgar ne alaka? Şimdi Edgar ne alaka bilmiyoruz ama şimdi burada bir durum var. Kızı işe al. Kız kim abi? Buradaki kız kimden bahsediyor? Yani e, işe al derken ona kötü, nasıl kötü olunur kitabını ver şeklinde bir durumdan bahsediyor. Kötü karakterlerden kız kim olabilir? Ve birazdan aslında o hatırlarsanız geçen ayki son anda bir savaşçılarımızın olduğu bir arka plan çıkıyordu. İşte bugün yine aynı arka plan çıkacak. Fakat arka planda bazı karakterlerimizin eksildiğini, bazı karakterlerimizin orada hala şüpheli olduğunu göreceğiz arkadaşlar. İşte burada da bahsettiği durum, yani planları tıkır tıkır işlemiş arkadaşlar. Burada da kupanın nasıl çalınacağı, nasıl gidileceği şeklinde kapıya teslim edilmesi gerekiyor. Yani buradan başlamışlar, bu şekilde gidiyor. Ondan sonra burada e, bir e, sürücü Sürücü ay arabası mı diyor, bir şeyden bahsediyor. Onun bozulduğunu ve değiştirildiği gibi bir şeyden bahsediyor. Tam emin değilim o konuda. Buradan bu şekilde gidip buradan kupayı teslim ediyor. Ama burada alt tarafta da Dünya Şampiyonası için geri sayım yüz elli yedi gün yirmi bir saat otuz dokuz saniye şeklinde, yani bir geri sayımında burada başladığını görüyoruz arkadaşlar.
And the tournament will be
Yani Virüs sekiz bitin bu planın devreye girmesi, zaten kafasındaki işarete bakarsanız arkadaşlar, yani bu planın devreye girmesinden çok mutlu olduğunu gülüşünden de anlayabiliyoruz. Aynı şekilde Kötü Cin ve Arch William B. Yani kötü planları devreye girdi, kötü planları tuttu, bazı karakterlerimize suç atıldı ve dikkatler dağıtıldı. Ve asıl o beklenen an geliyor arkadaşlar. İşte Spike birazdan bir tuşa basacak ve muhtemelen ilk defa Spike'ın sesini duyacağız. Yani bu ses Spike'a mı aittir, değil midir bilmiyoruz ama kafasındaki işaret, açıkça söylemek gerekirse bana mister P'nin kaşındaki şu işareti de benzettim arkadaşlar ben. Yani gizemli bir oyun. mister P'nin yani penguenlerin bildiğimiz gibi bir yaratıklar olmadığının söylenmesi, kafasındaki bu işaretin de mister P'ye benzemesi, yine sanki işler mister P'ye dönecek gibi geliyor. Çok da emin değilim. Hep birlikte Spike'ın mıdır, başkasının mıdır nedir bilmiyoruz ama o sesi bir duyalım. Evet, Spike'ın bir ses, en azından bir sesini duyabiliyoruz ama baktığımız zaman arkadaşlar yani ne demeye çalışıyor? Şimdi Brawl Stars resmi hesapları tarafından paylaşılan gizemli fotoğraflar var. Spike'ın sesini asla duyamayız gibi. Yani Spike'ın asla bir sesi olmamalı, asla bir konuşmamalı gibi. Spike konuşursa ne olur bilmiyoruz ama Dark Lord Spike, hatta bununla alakalı bir videomuz da vardı. Kostümün bir sesi olacak mı olmayacak mı gibi Frank'e de sorular gitmişti arkadaşlar. Frank hayır diye cevap vermişti ama bu oyunun en gizemli durumlarından birisi Spike'ın sesini duymamız ve burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar kupayı kim çaldı? Sen kimden şüpheleniyorsun? Ve gördüğünüz gibi bakın bazı karakterlerimiz artık yavaş yavaş oradan gidiyor. Yani mesela baktığımıza göre kral tacı, kral kemeri. Yani kral kemeri dediğimiz zaman, güreş kemeri dediğimiz zaman El Primo. O da gidiyor. Frank'in partisindekilerin dikkatini dağıt. Şimdi Frank'in partisindekilerin dikkatini dağıttığımıza göre Frank de değil. Bakın Frank de buradan gidiyor. Aynı şekilde Poco, Carl, az önce suçu atmaya çalıştıkları Carl da gidiyor. Ama Emz hala burada duruyor. Gelecek ayı bekleyin şeklinde yine bir sonla, e, heyecanlı bir sonla bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kızı işe al dediğine göre burada kim olabilir? Colette olabilir. Yani açıkça söylemek gerekirse Kupayı kim çaldı? Yani kupayı kim çaldı bilmiyoruz ama kimin çaldırdığını biliyoruz. Kimin plan yaptığını artık biliyoruz. Ama kupayı kim çaldı, kime çaldırdılar? İşte bu konu hakkında ne olacak ne bitecek inanın bilmiyoruz. Yani gelecek ay ne olacak? Gelecek ay açıklanacak mı açıklanmayacak mı bilmiyoruz ama gelecek ayda açıklanmazsa artık muhtemelen yeni gelecek karakterlerden birisidir diye ben düşünebilirim. Ama burada bulunan az önce gördüğümüz o üçlünün arkadaşlar bu işin içerisinde olduğu, zaten kötülükle alakalı bazı durumlar, bazı lazer durumları zaten sekiz bite işaret ediyordu. Surge'e işaret ediyordu ama Surge'ün buradaki savaşçılar arasında kaybolup gittiğini gördük. Özellikle de bakarsanız, bakın özellikle de bakarsanız burada dikkatinizi çekecek bir şey olmalı. Kızı işe al. Yani kupayı çalan kişi kız arkadaşlar. Az önce dedim ya, kimin çaldığını bilmiyoruz ama kimin çaldırdığını biliyoruz. Bakın arka taraftaki savaşçılarımıza bakarsanız hepsi kız. Yani muhtemelen şu an yine bir dikkat dağıtıyorlar. Yine bir dikkatimizi dağıtıyorlar. Bakın e, burada Jessie. Buraya baktığımız zaman Amber. Buraya baktığımız zaman Emz, Bibi, Amber, tekrar tekrar Colette, Max, Piper, Rosa, yani Shelly, Jackie, Pam, hepsi kız arkadaşlar. Yani kız savaşçılarımız kalmış. Yani muhtemelen burada yine bizim kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar. Yine bizi şaşırtmaya çalışıyorlar ama ben şunu söylüyorum. Tabii ki kızı işe al, ona nasıl kötü olunur kitabını ver dedikten sonra artık yani oyundaki savaşçılarımızdan mıdır, yeni gelecek savaşçılardan mıdır bilmiyorum ama kupayı çalan birisinin resmen kız olduğunu açık açık burada bize gösterdiler. Ve serimizin bu bölümü de gerçekten inanılmaz heyecanlı şekilde bitti. Artık erkek savaşçılarımızı kenara koyduk. Kız savaşçılarımızın üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi inanılmaz heyecanlı, inanılmaz gizemli bir video daha sona erdi. Bu tarz videoların devamı konusunda kanala abone olup videoya bir tane de like atarsanız bana büyük destek olmuş olursunuz. Bu eşsiz gizemi hep beraber sizlerle çözmeye çalışacağız. Bugünlük benden bu kadar. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.